Tasarıma dair ipuçları sunduğumuz bir ipucuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adobe InDesign'da yaptığınız dizini güncellemeyi göstereceğiz. Dilerseniz gelin hemen uygulamaya başlayalım. Ama uygulamaya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve bu ipucunu beğenmeyi unutmayın. Diyelim ki bir yayın tasarımı yapıyorsunuz ve o yayın tasarımında bazı sözcükleri dizine eklediniz. Eğer yayın tasarımının sayfaları değişirse o dizinin de güncellenmesi gerekir. Bunu nasıl yapacağız? Bunu yapmak oldukça kolay. Diyelim ki şuradaki Alibus sözcüğünü dizine eklediniz. Bakın burada birinci sayfada Alibus sözcüğünü dizine ekledi. Ancak daha sonra karar değiştirdiniz ve buraya sayfalar eklediniz. Şu birin yerini ikiye atalım. Dolayısıyla Alibus sözcüğünün yeri değişti. Şu an birinci sayfada değil, ikinci sayfada. Ancak gördüğünüz gibi burada hala bir gösteriyor. Bu şekilde dizinden sonra sayfa değişikliği yaşarsanız mutlaka index panelindeyken sağdaki iletişim kutucuğuna tıklayıp buradaki Update Preview sekmesini seçmeniz gerekiyor. Bunu yaptığınızda bakın gördüğünüz gibi buradaki bir rakamı iki olarak değişti. Çünkü eklediğim Alibus sözcüğü ikinci sayfada. Böylelikle index panelindeki Update Preview'dan dizini güncelleyebiliriz. Umarız faydalı olmuştur. Bir ipucundan bugünlük bu kadar.